Merhaba.
Merhaba.
Nasıl oldun?
İyiyim, toparlandım bayağı, sağ ol.
Kainat Hanım, ilk sizi alacağız. on beş yirmi dakikaya hazır oluruz.
Tamam, sağ ol. Pınar, ben sana haksızlık ettim biliyorum. Öyle anlamadan dinlemeden çıkıştım ama...
Hepsi geçti gitti kainatçığım. Ben unuttum bile.
Gerçekten mi?
Tabii. Hem ne demişler? Önümüzdeki maçlara bakacağız. Öyle değil mi?
Doğru.
Çok güzel oldun.
Teşekkür ederim.
Akşam davet var. Geliyorsun değil mi sen de?
Galiba. Yani mecburen geleceğim tabii.
Niye mecburen dedin ki?
Ya ben pek sevmiyorum öyle şeyleri, böyle geriliyorum biraz.
Hep beraber olacağız canım. Niye geriliyorsun ki? Hem Can'ı da çağır istersen. Herkes sevgilisini çağıracak sonuçta.
Hoca bir laf etmesin sonra.
Davet bu şekerim. Niye desin ki? Hem artık senin böyle ortamlara alışman lazım kainatçığım. Yeni insanlarla tanışacaksın, konuşacaksın. Kapı kapıyı açar diye boşuna dememişler. Ortamlara gireceksin yani. Evden sete, setten eve böyle bir oyunculuk hayatı yok. Herkese tanışacaksın, herkesi aranı iyi tutacaksın. Her işi takip edeceksin.
Doğru. Ben ne giyeceğim acaba ya?
Sen onu bana bırak. Ben de sana çok yakışacak bir elbise var.
Oo Memo Bey, kürkçü dükkanına geri mi döndünüz?
Yok ablacığım, bugünlük yardım ediyorum sadece.
Hah hah iyi. Ay kafe sensiz hiç çekilmiyor Memo'cum.
Ya abla sanki her dakika oradaymışsın gibi konuşuyorsun.
Oradayım tabii, ne zannettin? Ben sık sık gidip geliyorum bir kere. Sen yoksun ki piyasada, nereden bileceksin? Hem piyasada olmadığın için yeni haberleri de bilmiyorsun. Mesela Selim'le Şebnem'in evlenme kararı.
Ne? Yok canım, olmaz öyle şey.
Olmuş bile Memo'cum. Hem de çok kararlılar. Yakınlarda da nikah tarihi alıyorlar.
Yok yok, alamazlar alamazlar.
Memo'cum almışlar diyorum, olmuş diyorum.
Yok ya.
Ay yazık, çok sarsıldın sen. Hadi tamam sen bak işine. Ben de bunu sosyal medyada duyurayım. <laughs>
Bir dakika ya. O benim sana verdiğim tablet değil mi? Ne işi var hala sende? Şebnem Hanım'a verecektin onu.
Verdim. Şebnemciğim sağ olsun almadı. Benim ihtiyacım yok, sen kullanırsın İzafetciğim dedi. Ben de kullanıyorum yani. Ne yazalım? Heh. Kaçak gelinlerden biri evlenmeye karar verdi. Acaba hangisi? Yakında açıklıyoruz.
Of ya, şimdi işin gücün yoksa git eve bir sürü kulp tak. Onu kız buna kız falan. Aman yoruldum yemin ediyorum, ömrüm çürüdü benim ya. Üf. Aa, o ne be? O ne be? Kız!
Allah, o kadar mı kötü olmuşum ya?
Ay hayır be, çok güzel olmuşsun da nereye gidiyorsun?
Ha, dizinin daveti vardı ona.
Allah, dizinin daveti var. Ev bakma işi yatar.
Ay yok, yok Şebnemciğim. Şimdi bir kişi davet edebiliyorduk. Ben de Can'ı çağırdım, kusura bakma.
Nasıl ya? Burada gül gibi menajerin dururken, seni bütün kötülüklerden korumuş, bütün abuk subuk durumlardan çıkarmışken sen beni değil de Can'ı mı davet ediyorsun yani? Canın çıksın Kainat.
Özür dilerim.
Ya ne olur ben de geleyim ama bak ben öyle kenarda dururum sessiz sessiz, kimseye bir şey yapmam.
Yok Şebnemciğim yok. Yani maalesef.
İyi be iyi. Görmemiş. Hadi.
Ya Can, ben bu ev meselesini nasıl çözeceğim abi?
Hı.
Senin aklına bir şey geliyor mu?
Vallahi niye gelsin ki kardeşim? Siz kararınızı vermişsiniz.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, gayet ciddiyim.
Ha çok güzel. Çok güzel abi. Hepiniz benim üstüme gelin. Hepiniz yangına körükle gidin de ben kafayı yiyeyim.
Ya ne alakası var? Biz şimdi arkadaşlarımıza yardım etmeyeceğiz de kime yardım edeceğiz? Ha? Hem ben çok güzel bir sürpriz de hazırladım yani.
İstemez abi, istemez. Çok sağ ol.
İsteriz.
Bak bunun altından da abuk sabuk bir şey çıkar.
Çıkmaz. Çıkmayacak ya, bir rahat ol ya. Allah Allah.
Emin misin?
Eminim, son kararım.
Selam.
Hoş geldiniz. Bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Çok güzel olmuşsun ya. Vallahi harika.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş olmuşsun.
Bilseydim daha şık bir şeyler giyerdim de bundan başka da bir şey.
Ya.
Karşılıklı iltifatlarınız bittiyse artık içeri geçebilir miyiz?
Selam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Keşke biz de gitseydik davete, değil mi Selim?
Sorma. Ya aslında başka bir zaman da bakabiliriz sonuçta eve.
Ay ama bana kendimi kötü hissettirmeyin arkadaşlar ya. İmkanım olsa gerçekten götürürdüm ben sizi.
Yok yok aşkım, hiç kendini kötü hissetmene gerek yok. Zaten onların bir ton işi var. Ev olayını halletmeleri lazım. Amilecim, bir laptopunu alabilir miyim?
Aa tabii.
Şimdi size hazırladığım çok güzel nadide bir videoyu izleteceğim. İnşallah düğününüzde Barka Vizyon'dan herkese izlettiririz. Ya, ya.
Ya tamam yeter, kapatın şunu, vallahi sinirim bozuldu ya.
Aa, beğenmedin mi?
Cancım nesini beğeneceğim bunun, çok pardon. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? KIRO musun sen ya? Zevkine hayran kaldım gerçekten. Ben bunu göstermem hayatta düğünümde ya. Göstermem. Bu çok özel bir şey, ben bunu kendime saklayacağım.
Ee kardeşim sen beğenmedin mi ya?
Çok. Çok güzel yani özenerek yaptığın çok belli. Çok özel bir şey, o yüzden biz bunu saklayalım. Şebnem'in de dediği gibi.
Neyse aşkım biz gidelim hadi.
Hadi aşkım.
Ne olur bizi de götürün şu davete.
Hadi görüşürüz ya. Bay bay. Ya çok mu üstlerine gittik acaba?
Bence az bile yap.
Ha bir şey değil, ciddi ciddi evlenecekler yoksa.
Bana da öyle geliyor.
Al.
Ben o zaman üstümü değiştireyim mi?
İyi.
Hazırladım, çıkalım. Allah.